Ne kadar şeyin vardı senin?
13 milyon.
13 milyon değil mi?
Ha. Sende kulaklık var. Ambiyans, atmosfer.
Atmosfere gerek yok.
Neyse böyle oynuyor. Şunu dost yapayım.
Dur şunu şu tarafa indireyim getireyim ya.
Iniesta ki o oynasın ya.
Maradona var mı sende? Ben bakmadım.
Almadım şeye kadroya. Geri.
Hadi canım. Kim var sende?
18'in dışında kaldım Maradona.
En iyi kadronla gel canım benim. En iyi kadronla. Sonra bana bahane bulma.
Titriyorsun Emre korkudan.
Ya titreyecek bir şey yok. Bunu ilk defa oynuyorum. Sen eskilerdensin. Ama ona rağmen seni madara edeceğim.
13 yıldır bu oyunu oynuyorum. 13 yıldır.
13 yıldır he?
Ha.
Hadi be.
Oo Emre. Geri pas.
Al onu. Harika. Tamam. Fol yapma bak çok sert giriyorsun. Hakem.
Oho almıyor.
Of. Kaleci.
Nasıl korktu? Nasıl korktu? Süreye oynuyorsun Emre ya.
Yo.
Süreye oynuyorsun.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
İzlemek de lazım.
Abi gel izle.
Sen Barcelona'sın. İyi ha şöyle oynuyor ha böyle oynuyor hele bakayım. Piç gibidir abi.
Abi o abi sarı kart bu ya.
Ne faul ya?
Bu kesinlikle sarı kart yani.
Bir şey yok ya.
Sen hangisisin Emre?
Abi vallahi ben
Garibanlar.
O sarı olandır.
Gariban.
Civciv civciv.
Niye böyle yavaş oynuyorsunuz? Abi o atar ya.
kale harikasın.
Be.
Ya ne faul ya?
Ya yemin ediyorum artık kırmızı vermesi lazım ya.
Sarı kart. Faul müydü?
<coughs> Sarı vermedi mi?
Vermedi abi sarı.
Sarı verdi de. Faul yok ki.
Vermiş abi.
Dokunmamışım. Ya Emre.
O fırlamadır ha. Pres tekniğini uyguluyor. Tuşlardan birine bas, pres yapar. <laughs> Sana.
Sarı kart verdi ya Iniesta'ya. Dakika daha 27.
Abi.
Vay be Emre'cim, maşallah iyi dayandın ha.
Fena değilsin ha.
Yok takımın gücü şöyle yok.
Ya yok yok.
<laughs>
Alacağım onun paşasını aşağı.
Gerçi orta sahayı da göremiyoruz ama Rasim iyidir iyidir. <laughs> En azından şutu yok.
Ah yanlış yere attı ya.
O bizim sorunumuz değil kardeş. Kardeş. Rasim ne biçim oynuyor bu ya? 2 saattir al gülüm ver gülüm ah.
Hadi be.
Ben sana demedim mi? Bu Baykanlar söylediklerinin yarısını yapmaz.
Hmm.
<laughs> Sen hariç. <laughs>
Hadi be.
Sen ziyaretçi değil miydin ya bu Baykanlar? <laughs>
Oo.
Abi koşmayı da biliyor. Sen bakma ona öyle.
Vallahi kaleci bizi kurtardı dostum. Sen de çık burada.
Ara.
Gel gör gör şu vicdansızı gör. Seni de gösterelim de.
Oyun çok yavaş kasıyor ya telefonlarda.
Abi oyun yavaş. Abi bu adamı yakalamamız. Lan gelme sen.
Hı.
Hemen.
Abi gol olur. <laughs> Rıdvan diyor ya gol olur Oktay.
Of of of.
Aa, nasıl bildim? <laughs>
Aa, abi ya. O sonraki gelen adam bozdu biliyor musun?
Roberto Carlos. Roberto Carlos.
Hayır, oraya kadar iyi gidiyorduk. O sonraki adam bozdu onu.
Bence iyi oynadın yani. İlk yarı bir gol hiçbir şey değil.
Roberto Carlos.
Şerefsiz ya.
Göster göster.
Zaten tekrarını izliyordu. Bak abi nerede bozdu bak bak. O şey gelen adam bozdu biliyor musun?
Olmaz Rasim.
Roberto Carlos. Üzülme Emre, üzülme. Bilerek atmadım hocam fazla.
Abi bizim
Ya he.
3 metre.
ilk yarı bitti. Ama yani o kadar Maradona'lar falan kendini övüyor da ilk yarı 1-0.
Atan iki.
Maç bitmiş değil hocam. Maç bitmiş değil. Maç 90 dakika.
Karşı kaleyi de görsek.
Gideceğiz abi. Ya ben bir şey yapayım.
Yavaş yavaş.
Bir ara pasıyla
<laughs>
golü bulacağım yani.
Bunu bilmiyor.
Ha, ayarlara geçti. Ayarlara.
Sarı kart yemiş oyuncu değiştireceğim.
Ayarlara geçti. Ayarlara geçti.
10 kişi öyle ne olacak?
Dur dur getir getir ayarlarını gör.
Atan getirdim. Rezillik.
Çiz gol.
Abi ben şimdi bütün her şeyimi
Hakem haksızlık yaptı.
<laughs> Ben ama küfredeyim. <laughs> Oktay para lazım Oktay. He? Sen zinet etme, para ver. He?
abi izle izle izle.
Vallahi beni geç etti.
Abi pek ışık görmedim Rasim ya. Çok iyi be Rasim. Şut.
Vallahi attı.
Vallahi.
Yemin ederim attı. Senin Allah'ına kurban.
Vallahi attı.
Tek şut tek pas. Hele bir daha izleyeyim.
Baba.
Hele bir daha izleyeyim.
Atmıyor.
Bir daha izleyelim. Abi izleyeceğiz.
İzleyebiliyoruz.
Ya oradaki dönüşüm çok şeydi biliyor musun? Biraz böyle yukarıdan görsünler bizi.
Abi sen bunu anlat.
Yakışıklılığımızı.
İnşallah yenilir.
E ne oldu? Niye şey almadı?
Offside.
Ne offside lan? <laughs> Ha bak abi. Şuradaki ooo abi dönüşü eşek ettim onu ha var ya yemin ediyorum.
Şektir zaten.
Evet.
<laughs> Oyuncuya diyorum.
<laughs> Hakaret etmiyorum. Arkadaşlar hakaret etmiyorum.
<laughs>
Şimdi bizi madara etmesin. Ama o bir he.
Oyuncuya diyorum oğlum ya. Öyle döndürülür mü ya? O Oktay çok istemişti orada dönmemesini, değil mi Oktay?
He. Tabii Oktay'a demedik. Oyuncuya.
Çay ver. <laughs> Zamdan önce içelim. <laughs>
Şey ama nasıl diyeyim? Ben üstüne fazla gidemiyorum.
Abi pres tuşu var ya. Pres tuşu var vallahi. <laughs> Bari onu anlatsaydın Oktay he?
Aa. Abi bir dakika. Bak bak abi gördün mü?
Ağır davranma. Sen gel gol diyor.
Oyunu açıyor. Bak bak oyunu üstüne gitmemi istiyor.
Fırlamadır o kadar.
Ah.
Sesi çıkmıyor ha.
He.
Gol atana kadar da çıkmaz, sen merak etme. Bu tipleri ben tanıyorum Rasim. Ama böyle ya.
Of. Of.
Öyle yaparsın.
Hadi be. Vallahi gördüm abi.
Ona verecek sonra ona verecek.
Of. Abi.
Hemen verme dur.
Abi hemen vermiyorum zaten de.
Verirse ağlar. Yani rahat pozisyondaysan hemen verme. Üstüne gelirse hemen ver. Dur. Kaç seri oynamış? Hepsini mi oynamış? Yok
13 yıldır oynuyormuş arkadaş.
oyuncuların daşağına beton yetmiyormuş.
2023 çıkınca.
Heykel yapacakmış.
Aynen aynen 2023 çıkmış da. Aha. Vallahi
Yukarı. Ve yok abi beklersen ben gelir alırım.
abi ben
Gerasimo. Aslan parçası. Kayseri. <laughs>
heh.
Abi ah var ya gelecekti sanki ya.
Çok iyiydi be. Yok be abi. İyiydim be abi. En azından Pollyanna'ya tecavüz etmişler demiş, çok şükür götü kurtardık. Tecavüz olmadı yani. Ha atar.
Abi ha?
Çok iyi bir hamleydi Berat.
Yapma yapma yapma. Ya <laughs>
Degaj yapmışsın o.
şey yaptı, hırsla vurdu ya. Bir dakika.
Oraya attın ya. Hemen vur hemen.
Abi.
Gelmeden aferin. Bak böyle. At çok bilir böyle pes. Böyle durumlarda geldiği gibi dokun baba.
Abi gitti gitti gitti.
Top sana gelmeden tuşa bas öyle durumlarda, anladın?
Kaleciyi de kurtardı seni ya.
Adam sana baskı yapınca. Nasıl taktik Oktay? Bak mesela burada hemen basacaktın. O zaten hazırdır. Aldığı gibi adamını atacak.
Abi fol bu. Bu fol. Kesinlikle bu fol.
Anladın mı Rasim? Mesela top senin adamına geleceğini biliyorsun.
Bitti.
Hemen bas.
Ata nerede kesti ya?
Ulan rezil bu ya.
Abi bak.
Ben böyle bir şey görmedim.
2 saat kendini övdü. Arkadaşın yüz ifadesini çekelim.
Görmedim. Görmemişim vallahi.
Arkadaşın yüz ifadesini çekelim.
Devam devam. Uzatmalar oynayacağız.
Devam mı?
Ne uzatacaksın abi? Ne uzatıyorsun ya? Ne uzatıyorsun ya?
İlerle. Abi yani sonuçta kimse almadı.
Abi bitirdi oyunu.
Bitirdi mi oyunu?
Ha.
Tamam abi, sen en iyi oyuncularını da al.
Tamam.
Sen en iyi oyuncularını da al.
Eşit güçtesiniz ya.
En iyi oyuncularımı alıyorum.
Müdür. He.
Müdür. Sen gel buraya müdür.
Abi dur şunu kaydedelim.
Oktay bayağı çekişmeli oldu ha Oktay.
Bir daha çekeceğim.
Ben dedim taktiği anladın mı Rasim?
Bunu he.
Üstüne geldiği zaman sen topu adama ana attığın
İsimleri gözüksün. Yani Maradona falan yazsın üstüne. Messi var mı sende?
Messi var canım. Messi var da kötü oynuyor.
Ciddi mi?
Aha.
Ronaldo?
Ronaldo da.
yaşı küçük ya.
Uzatmaları oynuyorum. Uzatmaları açıyorum. Maçın süresi 6 dakika azdır ya. 10 dakika yapıyorum. Çok çabuk bitiyor.
Yok yok, 6 dakika yeter ya.
Normalde 10 dakika oynuyorduk mesela.
Olsun abi, 6 dakika bence yeter. O benim sigaram. O benim sigaram.
Değişiklikler sayısı kaç olsun oyuncu değişikliği?
Ha?
Değişiklikler arası sayı. 6.
Abi değişiklik falan boş ver. Şimdi biz hani bu deneme amaçlı.
Uzatmalarda artı bir değişiklik.
İleride alacağım aşağı paçanı.
Tamam.
Bayağı da yakışıklı çıkıyorum ha. Chat.
Maça gidiyoruz. Bastır.
Bir çay göndersene bana.
Bastır.
Basıyorum.
Bas.
Abi size ortamı da göstereyim.
He he gönder ya. Nasıl bir kızışmış.
Bu bizim
Cihat hocam.
mekan.
We are shot.
Burhan abi bir çay göndersene bana.
<laughs>
Benim oyuncuların çoğunu şey yapmışlar ya.
Sen bunun oyuncuları şey yapmışlar.
Gücünü değiştirmişler.
Abi benim oyuncuların şeyine baksana, gücüne baksana.
Abi ne şey <laughs>
47, 45, 45, 44.
Emre ağlayacaksan oynamayalım.
Abi alakası yok. Ben seni bu şekilde yendiğim zaman var ya.
Daha zevkli oluyor he.
Tabii ki daha zevkli olur yani. Bir de ben ilk defa oynuyorum ha. Onu da
Şey ayarı yapacağım ama.
bırak şimdi ayarı bırak.
Yapayım.
Artık maça girdik. Bir dahakine yaparsın.
Tam başta yapabiliyorum.
Öyle mi? Yap. Çok sürer mi?
Yok, hemen şeye basacağım. Buralar. Eyvallah.
Abi çayımız da geldi. Of 10 numara.
Ne oldu Oktay?
Çay kahvede içilir arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu Oktay?
Kafede falan yalan işi o.
Zaten ilk maçıydı.
Ha.
Ya iki defa oynasa.
Ha? Yo ben birkaç maç yapayım var ya.
He Oktay, birkaç defa oynasa ne yapacaksın?
Onu ben indiririm paçasını aşağı onu.
<laughs> Yok 11 yıldır bilmem ben telefonda efsaneyim.
Ya bıraksın. Ya he he.
Bak hiç konuşmuyor ha.
Ha.
<laughs> Cevabını sahada veririm diyor.
Ya ben orada oynuyorum da falan.
Görüyor musun? Ben biliyorum sinsi duruşu yavrum. Bu tipler böyledir.
İyi gaza gelmişti ama ha.
<laughs>
Abi kim başlıyor?
Baba şimdi diyecek ciddiye almadım.
Ya benim formam niye böyle sarı ya? Abi gel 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 gel.
Şimdi diyecek ciddiye almadım. <laughs>
Abi benim alanları kap hadi be. Abi hemen hemen of.
Bak gördün. Anladın mı?
Hemen pas. Abi onu yaklaştırmamam lazım. Of. Ya yakına atsa hemen. Of harika harika.
Oho Emre.
Abi böyle.
Dediğim şeyi yapıyor ha. Daha gelmeden basıyorsun değil mi abi?
Emre gecettin beni ya.
Değil mi abi?
Versene adam topu orada boş.
Of.
Bas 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 bas.
Abi foul yok mu?
Au Emre. Futboldur bu ha.
Futbolmuş hemen.
Bak ona sadece bir taktik öğrettim, gördün mü <laughs> Oktay?
Valla bir taktikle beni daha da soktun hocam. Alacağın olsun.
Abi gerçekten oyuncuların şeyi yetmiyor.
Şeyi de
Yani şeyi abi ver.
hemen basacak. Top daha buna gelmeden bastık ya. Düzeleceğiz be abi, olacak be abi.
Tamam dışarı çıktı abi. Oo tehlikeliydi, ben sana söyleyeyim mi?
Messi.
Bekle çayımızı da içelim.
Hiç bekliyoruz.
Acele etme.
Ses seda yok. Lan.
Sen bela mısın? Ben akşam sabaha kadar bu oyunu oynayacağım.
İstersen 2 gün oyna be. 11 yıl oynamışsın bu kadar biliyorsun amına.
Şeyi değişmiş ya.
<laughs> Nasıl gaz veriyorum abi, nasıl gaz.
Abi
Gelir gelmez bas la.
Oyun komutları değişmiş.
He.
Top gelmeden bas ki. Kime vereceğim belli. Faul ya.
Abi.
Net faul. Bu orospu çocukluğudur. Bu hakem de işi götürüyor. Çok iyi be Gerasimo. Nasıl hızlı pasları görüyor musun Oktay?
Abi şurada bir boşluk var.
Ne Oktay? Hızlı pasları görüyor musun?
Ortaya hiç düşünmedim ben ya. Allah aşkına şunun tipine bak, şunun tipine.
O gelirken de bas o pas tuşuna.
Messi.
Ortayı ben abi ortayı nasıl yapıyorsun ya?
Pasa şey bas. Şöyle basıyoruz pasa.
He.
Yön ver. Yön verip pası.
Bak daha pas yaptım. <laughs>
Abi onu ben
Neyse. Gol atınca beni çağır.
Baskıyı çözemedim ya. Baskıyı çok değiştirdim.
Ben sana tekniği verdim. Artık kullanmıyorsan kullan. Nasıl Oktay?
çok hızlı olmam lazım ya. Aman.
Eskiden ikili baskı vardı. İkili baskıyı yapamıyorum.
Abi niye almıyorsun ya?
Aa!
Gene attı.
Messi, Messi, Messi. O da neyin Messi?
Abi oyuncu kadrosu çok güçlü görünüyor ya. Abi izle izle. İzle ben.
İlk başta ben alışmamıştım daha. Ürkmesin diye şey yaptım hocam. Büyük tabloyu gör. Ah Ronaldo diyor ya.
Abi. <laughs> Vallahi direkten döndü.
Çok şanslısın Gerasimo. Aha!
<laughs> Kalenin önünde. Abi şeyi ayarlamam lazım.
Gol mü attım yine?
Gol atma. Parmaklarını çakırdatıyorsun.
Lan bize tecavüz ettiler ya.
Vay.
Demek ki şey oluyormuş Rasim. <laughs> Değil mi Oktay? Çakal Oktay. Ne yamandı.
Tamam.
Roberto Carlos.
Sen bu işleri bilmezsin. Oktay GG.
Fark ettim onu yapacağını.
Az daha kendi kalene atıyordu değil mi?
Ah.
Hadi be abicim ya. Hadi be abicim. Al orayı, al orayı. Abi çok hızlı be. Son anda var ya. Adamla kapattım. Ronaldinho var abi adamda. Ama kademe iyi bende. Kademe iyi.
Maradona'yı almadım ha yine ilk olsun.
Ya geç onu. Ronaldinho var daha Maradona'nın neyini alacaksın yani? Yani Ronaldinho az mı? Bak balına, balına abi balına.
Olmuyor.
Balına top önünde kalıyor. Bir de neler görüyoruz artık yani.
İnşallah ilk yarı tek değildir bu.
Rest of Peace Pele.
Abi. <laughs>
Rest of Peace Pele. Hani Ruçe'nin ilacı. Yazdım ya.
He.
He?
<laughs> Doğru ya.
Attım sana.
Öyle vallahi iştah ilacı.
Vallahi. Ha işte yok onu hatırlatman lazım, unutuyorum.
Abi biz pas yapacağız abi.
İlk yarı. İlk yarı mı lan bu? Vay amına koyayım seni.
Bana yarın hatırlat, yarın yazayım abi o da ya.
Sana dediğin gibi hızlı pas yap la. Gelmeden bas adamına.
Abi hızlı pas yapıyoruz da.
Birden girme.
Girmiyorum abi, önünü kapatıyorum.
Üstüne gelirken artık düğmelere basma.
Oo, abi adam plase yaptı ya.
Messi, Messi.
Neyin nesi?
Plase yaptı. Bir önceki maçta yoktu oyuncuların değil mi o şekilde?
Senin şu anki takımın bu.
Vallahi madara olduk.
Kadroyu yeni şey yaptım. Sen
Bence haksızlık var. Evet, eşit güçler olmadı yani.
Abi 11 yılın emeğidir bunlar.
Ne?
Bunlar 11 yılın emeğidir.
O bir yıl oynayan adam o takımda da olur. Ne oldu? <laughs> Bir sustu.
Bu kimdir biliyorsun Emre?
Maç kaç kaç bu arada, ben görüntüm olduğu için görmüyorum.
Çok oldu abi ya.
Maç 4-0.
<laughs> Tecavüz ettiler bize abi ya. <laughs>
İlk maç ürkmesin diye şey yapmadım.
Ba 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 neler neler duyacaksın daha. Daha neler duyacaksın.
Abi
İlk yarı hocam 4-0.
Nay.
ben ikinci yarı var ya abi, ona göstereceğim abi.
Abi ne göster? <laughs> Top göstermiyorsun.
Hocam 0 şut 0 kaleye.
Tamam diyor ya, top göstermiyor ilk ne sordu.
<laughs> Emre şut nasıl çekiliyor biliyorsun değil mi? Şurada bir
Ba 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 neler duyuyorsun neler.
Biliyorum biliyorum sen.
şut düğmesi var.
Yani bunları göre göre yani.
Abi bu ikinci yarı biz.
Mbappe. Mbappe'yi aldım oyundan.
Ya abi bir şey yapacağım olmuyor ya. Of.
Ah. Usta normalde o pasları iyi atardı ya.
Oo hocam gittim.
Nereye gidiyorsun abi? Yavaş.
Hocam rahat ol. Kaleciyi çıkardım.
Hocam resmen kırmızı kartlık bir hareket yaptı ama.
Hakem ondan yanaydı değil mi?
Yapar abi. Bu tipleri bilmiyor. Almak için her şeyi yap. Nasıl Oktay? İyi özetledim mi?
Ya gördün mü? Oyuncum o kadar önde olmasına rağmen gelip yetiştin ha.
Abi yok oyuncu olmaz.
Kaleciyi çıkardım ben ama Emre.
Kaydım abi.
Emre acımak yok.
Ayıp ediyor ya. Çok ayıp şey.
Acımak yok Emre.
Yani sen yakıştırabiliyor musun?
Abi sen Tayland duysa bunu var ya, Tayland okulu bırakır ha valla.
Bırakmış be abi, öyle diyor. <laughs>
Dakika 57, skor 5-0. Birilerinin de sesi kesildi. Aynı anda.
Görüyorsun neler diyor.
Pardon hocam.
Görüyorsun değil mi? Yazıklar olsun.
Emre pasa bak. Ah be geçmedi. Ya ne faul ya. Ağlamaya başladı ha. Hakem de.
Ha, ağlamaya başladım tabii tabii.
Her şey faul.
Abi bu fol değil mi yani?
O ne faul ama.
Ya yemin ediyorum.
Messi.
Rüknettin olmadı be Emre.
Emre niye orayı boşalttın?
Boşaltmadım. Diğer adam <laughs> kaçtı.
<laughs> Ben boşaltmayacaksın diye çektim sen.
Oğlum ne bilsin adam.
Abi Cristiano Ronaldo, Ronaldinho, Messi. Hepsini almış vicdansız.
100 yılın karmasını yapmış değil mi? Ölen adam oynuyor ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
Orta sahada da şey var. Vieira'yla Iniesta.
Ya artık. Neye zam?
Ah, Mbappe.
Ha. O da mı sende? Ya yok artık ya. Vallahi yok ya. Benim oyuncuların hiçbirini zaten tanıtmıyor yani. Bir dakika, bir ayar yaptı o. Bir şey yaptı o. Gel abi buraya. Gel abi sen onunla.
Ha, bende Neymar vardı.
Abi çarpıyor ya.
Neymar'ı unuttum ben almayı. Oyuncu değiştiriyorum. Korneri kullanan oyuncu.
E ilk maçta nasıl beraber kaldık o zaman sen?
Oyuncularım o kadar iyi değildi ya. Olmaz. İstediğimi yapamadım.
Abi.
Daha ne yapacaksın abi?
Of, topu nasıl? Hadi be, kurtaramadım.
Allah.
Pası biraz geç attı ama ha.
Şeyi ayar pas ayarını çok şey yapmış ya.
Ulan hakikaten lanetlendik ha. Yağış yok ya, yağış. Bulut yok 5 gün 10 gündür.
Abi sen böyle dedin ya, bir hafta içinde var öyle bir yağmur yağar ki.
Evet işte ben söylüyorum.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Hava aslında soğuk.
Soğuk da. Buluttan bir şey düşmüyor kardeş.
Ha. Abi ben... Oha!
Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Şu hareketimi göster. Bu golü izlettirebilir miyim hocam?
Vicdansız. Kahvenin hepsini izletsin.
Daha ne olsun.
Televizyona versene.